Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim ile Egg Wars, yani artık Egg Wars bire bir oynayacağız ama arkadaşlar bunun için
seksen iki milyon like istiyorum.
ben de istiyorum da Arda yanlışlıkla oyundan çıktım. İndire katıldı direkt sen ya. Devam edelim ben. İnşallah girer, hiç girmiyordu arkadaşlar. Eskiden de yani ama farklı sürümlerde deneyince bazen bende de oldu.
Done.
Aha! Arda gir. Join the game. Hadi go. Arkadaşlar. Arda hangi renk olduğunu direkt söyle. Seni direkt kırayım. Evet, iki, bir, bir, go. Kırmızı hangi renksin?
Yeşil.
Bu arada Arda alt, büyülü altın elma almak yok çünkü onu alınca şey oluyor, adını unuttum.
Ne oluyor?
Ee, bir daha oyunda yere düşünce direkt hiç ölmüyorsun.
Para ver.
Arkadaşlar durun sesini kısayım. Arda ne yaptığımı duyar.
Lan düştüm.
Bu sefer ölüyor mu?
Öldüm.
Ha tamam, düşünce ölüyormuşsun. Normalde ölmüyordun, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Çok yaşayan yoktu zaten.
Abi o obsidyen oluyordu. Obsidyen zırhla oluyordu.
Obsidian zırhlı olmuyor bu arada. Altın elmayı yediğin an oluyor. Çünkü ben obsidian zırhla sen beni düşürmüştün yani bir kere.
He?
Ben de ölmüştüm. Tamam. Nasılsın? <laughs> Diamond.
Diamond'la vuruyor bir de şerefsiz. Oğlum şerefsiz.
Şimdi Arda kudursun.
Sana bana pudursun.
Tamam. Ben şey alacağım, obsidian kılıç. Ay netherite yani. Sende olmayan bir şey. <laughs> Netherite. Aynen. Şimdi bu demirler benimle lazım olur. Altınlar da olur. O yüzden level atlattıralım biraz. Hepsine bir iki level'ı basalım.
Lan düştüm.
Çok eşyan var mıydı?
Nasıl?
E, elmasın kaçtı?
İki.
E, tamam o zaman. Hiçbir şeyin yok.
Lan tekrar düştüm ya.
Sen hep düş düşmeli mi doğuyorsun? Düşmeli yerlerden.
Abi.
Ha? Hayır cidden oyun seni düşmeli yerlerden mi başlatıyor? Onu söyle bana.
Hayır.
Ha, sen ortaya gelirken düşüyormuşsun.
Bak.
Vallahi onun evde kız almıyor.
Kaç tane kaç tane elmasım var?
Abi senin yüzünden sekiz tane elmasımı kaybettim.
Benim suçum ne? Neyse.
Benim suçum.
Arkadaşlar da böyle sinir olabiliyor. Ne kadar sinir olduğunu inşallah anlamışsınızdır.
Demir üç seviye.
Ben de ikisi de üç seviye olamadı yak.
Altın da dört seviye yapacağım.
Dur, altında dört seviye mi? Ben de demir üç seviye bu arada.
Ben de. Bende de.
Neyse. Bunu alalım. Bu işime yarar. Bam. Aha bu arada. Ee, dıt dıt alacağım ben. Dıt dıt ama sen bilmeyeceksin.
Dıt dıt mı?
Aynen.
Elmas.
Arkadaşlar dıt dıt bu. Elmas değil bu arada. Dıt dıt seni yenebilecek bir şey. üç tur oynayacağız arkadaşlar da süre yetmezse az tur oynayacağız.
Süre mi?
Aynen.
Süre ne?
Ya on iki dakikayı geçer, geçmez, geçerse. Ortada on yedi tane elmas çaldım.
Kendi adamda kaç elmas var?
Benim kendi adam.
Benim yirmi.
Benim elmasım var kendi adamda. Ben elmasımı geliştirmedim kendi adamda.
Para de.
Tamamdır. yirmi dokuz tam.
Obsidiyen kılıç.
Bende obsidyen göğüslük de var.
Obsidiyen göğüslük.
Şimdi ben obsidyen zırhımı çekiyorum. Çektim. Güzel.
Lan iki dakikada şapşup diye çekilmiyor.
Bana bakarsan görürsün.
Seninki şapşup diye mi çekiliyor?
Evet benimki şap şuk. Tamamdır. Çekildi. Bu arada sence de birazcık güçlenmesi, güçlenmesi lazım mı kılıçlarım, kazmalarım falan. Çünkü obsidyene karşı hiç dayanıklı olamıyor. O, o, zor kırıyorlar. Bence kes.
Yo kazmalar.
Arda hayır. Hayır burada şey, şey Sharpness iki ama normalde Sharpness beş falan var. Çok hızlı kırıyor.
altmış beş mi?
Sharpness beş derken yani hızlı kırma. O da, o da neydi? Hatırlamıyorum. Ha, hı, verimlilik beş. Verimlilik beş çok hızlı kırıyor. Taş kırar gibi obsidyen kırıyor. Bu vardı bu arada. Ben de şunu alayım. Elması da geliştirdim ben. Şimdi elmas da güzel.
Kaç?
iki. Senin?
Ha, benim daha sıfır.
Ortaya gidince elmas alabiliyorsun bu arada. Yani ortaya gittiğin an senin o elmas generator'ların sen ortadaymışsın ve demir set çekemezsin dedim bana. Sen çekmişsin.
Demir set mi?
Ay şey obsidyen set çekemezsin diyordun bana. Sen de çekmeye yakınsın.
Evet.
Ben çektim bak görüyor musun?
Görüyorum.
Oh be. Neden oh be dediğimi anlamayacaksın. Arkadaşlar da zor anlar ama.
Ay.
Ya bir de belki o netherite kazmayla daha güzel olabilirdi. Şey. Git.
<laughs> Hocam sandı sana.
Ben vururum. Tamam.
Abi ya.
Amacım cidden buydu. Ortaya full. Neyse o senin elmasların birikmiştir. Onları da geri al. <gasps> Düşecektim lan ben de. Evet on bir. Elmaslarım da cidden birikmiş. yirmi bir olmuş. Tamam artık ortaya da gitmem. Benim eşyalarım hazır. Takas. Ama bu çok önemli. Bu en önemlisi. Neyse şimdi buna, bundan da biraz alalım. Çünkü bu olmadan bu çok. Elmas kılıç bu arada çok saçma değil mi bu, bu oyunlarda? on tane elmas ve iki tane daha elmas toplasan onun iki katını falan alabiliyorsun. Daha hala dı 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 yapmadım. Yapacağım. Sen yaptın mı? Güzel bir şey. Çok güzel yaptım ben. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın. Değil mi Arda?
Unutma ya.
Bakın Arda bile unutmayın diyor. Normalde
Ben de Egg Wars'ı çok severim.
arkadaşlar, arkadaşlar bundan sonra bir tane daha gelebilir Egg Wars Studios hatta ya.
Evet.
Çok güzel bir oyun Egg Wars. Minecraft'ın en iyi.
Abi sen de linkini aşağı bıraksana. Aa, link bırakmayı bilmiyorsun.
Hayır, addons'u indirin. Addons da var.
Evet. Anton güzel bir.
<gasps> Kendi şeyimi kırdım.
Ne yine?
Yumurtamı.
Gerizekalı.
Şimdi seninkini kıracağım. Ben bu kadar obsidyeni de boşuna yapmışım. Neyse ben bunu alayım. Bakayım neler var. Ay. Şu işte şu oyunda obsidyeni yanlışlıkla kırmak çok sinir bozucu bir şey. E, ençli elma yoktu bu arada, haberin olsun. Ençli ay, ay, altın elma.
Biliyorum.
Ya keşke biraz daha markette güzel şeyler vereydin.
Koyun değil mi?
Hı hı. Lan zırhlara karşı.
Lan yumurta da verebilirdi. Ama o seksen iki seksen iki tane elmasa.
Arkadaşlar bak like atın lan. Arda taktiklerimi bilmiyorsun. Çok feciyim.
Sen feci alırsan ben bin kat feciyim.
Laf sokamadın.
Sanki sen soktun götüne ama soktun. Şimdi kimse dediğimi anlamadı kimi.
Arda B K S K. Ne demek biliyor musun?
Ne? Aa, anladım.
Benimki kırıksa seninki de kırık.
Lan nereden girdin ya?
Direkt girdim arkandan, fark etmedin sen.
Abi.
Evet.
Fazla olmaya başlıyorsun.
Tamam. Ama seni fazlalattıracağım ben. Hiç de güzel koruyamamışsın ki. Sana tek attım bildiğin.
Şimdi ben sana o tek atmaların sebebini soracağım. Tek tek boğazından böyle <laughs> diye girecek.
Arkadaşlar şimdi hala obsidyen yapar mıyım? Yapmam. Şu elması geliştireyim.
Neden?
Aha Vales bir iki üç katıldı. Bok gibi biridir. Neyse zaten bir videoluk şeyimiz var, şansımız var.
Evet ve
Arda hadi bakalım. Ben okla geleceğim sana.
tamam gelirsen gel.
Lan ben de ilk başta gizli şeyi almışsın sen, benim gizli dediğim şeyi.
Ne?
Elinde şu anda. Lan senin zırhın yok.
Evet.
Ben seni yenerim.
Yener misin?
Evet yenerim.
<laughs>
Ne yaptık lan biz? Gelirim. Hayır, hayır düşecektim. Hayır. Lan bu çocukta ok bile yok. Adam bir o kadardı neyse. Bana vurdurtacak. Neyse. Benim sırrım var. Sır.
Oh! Ha.
Tamam damage yedi. Çok eğlenceli.
Sana kazmayla vuruyorum. Aynen.
<laughs>
Lan sen ayaktaydın. Ayak botunu falan çekmeye başlamışsın.
Abi dur, zırh yaparken öldürme.
Vur, öldüreceğim, bana ne? Lan köylünün içine geçmiş çakal.
Bir de demirimi çalıyor ya.
Dur. Hayır. Böyle çakarım bak şöyle.
Çakabiliyorsan çak.
Ama sende bu yok.
O mu yok?
Evet yok. E ezik. Korkak kalkandı. Dur dur dur. Oha az kalmış benim. Senin kalkanının kırılmasına ne kadar var? Neyse ben böyle böyle boş boş vururken senin kalkanını kırarım. Kalkanını kıracağım senin. Aha kalkanın kırıldı. Yes.
Abi ya.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.